Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımızda konu değerlendirme testi on dokuz ile devam ediyoruz. Konumuz eşitsizlikler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki grafik bir sınavda alınan puanlar ve öğrencilerin bu puanları kazandıkları sürelerden yararlanılarak oluşturulmuştur. Grafikte öğrenciler harflerle temsil edilmiştir. Sınavda başarılı olanlar süre küçük eşittir elli ve puan büyük eşittir yetmiş şartını sağlayan öğrencilerdir. Buna göre başarılı olan öğrenciler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Çocuklar, başarılı olanlar süre küçük olacak elliden veya elliye eşit olacak. Süre yatay eksende gösterilmiş. Burada sürenin eşit olduğu bakın elli dakika D, sürenin elliden küçük olduğu C, B ve A noktaları var. Bu öğrenciler süre şartını yerine getiren öğrencilerdir. elli dakika veya elli dakikadan az sürede çözmüşler. Yani bu puanları almışlar. Sonra puanı yetmiş veya yetmişten büyük olacakmış. Burada puanı yetmiş veya yetmişten büyük olan A var, B var, C var, D var, G yetmişten küçük, F var, E var, I yetmişten küçük, E var, J var. Her iki şartı da sağlayan bakın gördüğünüz gibi A, B, C ve D noktaları. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz aşağıda kareli zemin üzerine yerleştirilmiş o merkezli dairelerden oluşan hedef tahtası ve bu hedef tahtasına yapılan isabetli atışların puanlamasında kullanılan tablo verilmiştir. Safiye'nin hedef tahtasına yaptığı dört isabetli atışın hedef tahtasına isabet ettiği yerler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre Safiye atışların sonucunda kaç puan almıştır demiş. Burada bir birim karenin kenarı üç birim olarak verilmiş. Merkeze olan uzaklıkları çocuklar. Bakın burada üç birim burası. Sonra şu şekilde sarı bölgenin, yani koyu sarı olan bölge altı birim. Sonra da şurası da dokuz birime kadar. Safiye'nin vurduğu atışlar merkeze birinci atış şurada bakın üç birimden daha az mesafede sıfıra eşit veya sıfırdan büyük, üçten küçük olan değerlerde yüz puan alıyor. Bakın bu atışı yüz puanlık bir atış. Bir tane yüz puan aldı. Diğer bir atış bakın burada tam çizginin üzerinde. Merkeze olan uzaklığı buranın nedir? Tam altı birimdir. altı birime eşit olduğunda şu şekilde altı küçük eşittir x, o da küçük eşittir dokuz. Yani x altı ve altıdan büyük, dokuz veya dokuzdan küçük olursa kaç puan alıyormuş? seksen puan alıyormuş. Tam altıyı vurduğu için altıya eşit olur. seksen puan buradan alır. Diğer bir atışı burada altı ile dokuzun arasında bu mesafe altıdan dokuza kadar olan mesafe arada olduğu için altı ile dokuz arasında olduğunda yine seksen puan alır. dokuza eşit olduğunda şu atışı da tam dokuz birim merkeze uzaklığı yine seksen puan alır. Bunları topladığımızda sıfır, sekiz, on altı, yirmi dört, elde var iki, bir, iki de elde üç, üç yüz kırk puan alır. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz iki eş kağıt şeridin birinin ucundan on santimetrelik bir kısım kesilip kalanı dört eş parçaya, diğerinin ucundan yirmi santimetrelik kısım kesilip kalanı üç eş parçaya ayrılıyor. Sonra parçalar aşağıdaki gibi yan yana getirilerek uzunlukları karşılaştırılıyor. Buna göre kağıt şeritlerden birinin uzunluğunun alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularından hangisinde gösterilmiştir demiş. Şimdi bu kağıt şeritlerin uzunlukları x santimetre olsun, bilmiyoruz. Birinci şerit x santimetreden on santimetre kesildikten sonra dört eş parçaya bölünüyor. Dolayısıyla bir parçanın uzunluğu x eksi on bölü dört santimetredir. İkinci şerit x santimetreden yirmi santimetre kesilip kalan kısım yirmi kesildi. üç eş parçaya ayrılıyor. X eksi yirmi bölü üç santimetre olur. Karşılaştırmada ise bakın burada pembe şerit x eksi yirmi bölü üç santimetre, mavi şeritten, yani mavi şeritimizde x eksi on bölü dört santimetre daha uzun olduğu için pembe büyüktür diyeceğiz buraya. Peki bu eşitsizlikte x değerini nasıl bulacağız? Eşitlikte olduğu gibi paydaları eşitleyip silebiliriz. Burayı dört ile burayı üç ile genişletelim. dört ile x'in çarpımı dört x, dört ile eksi ikinin çarpımı eksi sekiz bölü dört kere üç on iki büyüktür. üç ile x'in çarpımı üç x, üç ile eksi onun çarpımı, pardon burada yirmi olacak bu, değil mi? Burada yirmi, evet. Şurası seksen olacak. üç x eksi otuz bölü dört kere üç on iki. Artık paydaları silebiliriz. Sildik. Eşitsizlik ne hale geldi şimdi? dört x eksi seksen büyüktür üç x eksi otuz. Burada da bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. üç x'i dört x'in yanına alalım. Eksi üç x olarak büyüktür. Eksi sekseni de eksi otuzun yanına alalım. Artı seksen olarak. dört x'ten üç x çıktı. bir x büyüktür. Eksi otuz artı seksen de ellidir. X elliden büyük sayılar olarak bulduk. Şimdi burada sınır noktamız elli. Biz çizelim bu sayı doğrusunda. Gösterelim bu eşitsizliği öncelikle. Çocuklar sınır noktamız elli. elli dahil değil çünkü eşitlik yok. ellinin olduğu nokta boş olacak.
X elliden büyük sayıları ifade ettiği için sayı doğrusunda elliden büyük sayılar sağ tarafa doğru gider. Bu şekilde bir gösterim olacak. Bu da hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, aşağıda üç terazi görseli verilmiştir. Görsellerde verilen terazilere göre K cisminin kütlesinin alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Tabii K için L'yi bilmemiz gerekir. L üçüncü terazide L artı bir büyüktür beş şeklinde gösterilmiş. Çünkü L'nin bulunduğu kefe yere daha yakın. Artı biri karşıya atarsak L büyüktür beş eksi bir olur. Buradan L değeri beşten bir çıktı dört. dörtten büyük olan sayılar olur. Bakın L yerine biz dört yazarız, dört virgül sıfır bir yazarız, işte dört virgül sıfır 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 bir yazarız. Birçok sayı yazabiliriz. dörtten büyük sayılar. Şimdi gelelim ilk terazide L değerini yazdığımızda K'nın alacağı değere. L yerine biz dört virgül sıfır bir yazarsak, yanında da üç, altı, yedi kilogram var. dört virgül sıfır bir ile yedi kilogram toplandığında on bir virgül sıfır bir kilogram olur. Şimdi burada da sol tarafta K artı üç var ve yere daha yakın. K artı üç büyüktür on bir virgül sıfır bir yazarsak artı üçü karşıya attığımızda K büyüktür on bir virgül sıfır bir eksi üçten K büyüktür sekiz virgül sıfır bir diyebiliriz. Tabi buna K değerine biz büyüktür sekiz virgül sıfır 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 bir de diyebiliriz. Yani sekizden büyük değerlerdir K. İkinci terazimizde K artı bir sağ kefede, sol kefede de beş, sekiz, on bir kilogram var ve on bir kilogram daha ağır. Burada artı biri on birin yanına alırsak eksi bir olarak büyüktür K olur. on birden bir çıktı ondur. on büyüktür K olur. Şimdi bu ikisini birleştirelim. K sekizden büyük sayılardı. K büyüktür sekizden. Peki diğer teraziye göre K nedir? ondan küçük sayılardır. Dolayısıyla küçüktür ondan şeklinde gösterebiliriz. Ya da on büyüktür K'dan, o da büyüktür sekizden. Bu aralıktaki sayılara K değeri diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini de yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.